Kolay gelsin Dilber Usta.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Bugün menümüzde neler var?
Aşuriye yaptım.
Oo, mis gibi.
Fırında tavuk patates yaptım.
Evet.
Izgarada.
Evet. Ellerinize sağlık Dilber Usta.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ne yaptınız?
Karın yaptım, işkembe.
Oo, of. Ellerinize sağlık ustacığım.
Evet. Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Bir tencere yapmışsınız.
Evet. Şimdi hazırlıyorum.
Ellerinize sağlık ustam. Ellerinize sağlık.
Katıyorum yani.
Çok güzel görünüyor ustacığım.
Evet. İşkembe yaptım.
Evet ustam, ellerinize sağlık.
Bakın katıyorum.
Aşureler de mis gibi gözüküyor ustacığım.
Evet. Bakın.
Bir tepside aşure yapmışsınız.
Evet.
Oh, karın mumbar. Ellerinize sağlık ustam.
Evet. Teşekkür ederim canım.
Arkadaşlar kanala like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Ellerinize sağlık ustam tekrardan.
Teşekkür ederim. Sağ olun.